Allah size sıkıntısız, problemsiz, kedersiz bir cennet vaat etmiş. Ama biz ne yapıyoruz? Sıkıntıyı sıkıntısıza tercih ediyoruz. Derdi dertsize tercih ediyoruz. Huzuru huzursuzluğa tercih ediyoruz. Sıcağı serinliğe tercih ediyoruz. Her türlü dert, keder, çirkeflik, pislik bu dünyada var. Biz ona rağmen bunlardan vazgeçemiyoruz, şu dünyanın telaşesinden, şu dünyanın koşturmasından, şu dünyanın pisliğinden kurtulamıyoruz. Huzura varıp da ya Rabbi ben geldim artık yeter. Senin huzuruna geldim. Bundan sonra şeytanın huzuru yok. Şeytanı memnun etme yok. Nefsimiz arzu ve isteklerini yerine getirmek artık yok, bitti diyemiyoruz. Diyemediğimizden dolayı şeytanı memnun ediyoruz, şeytanı razı ediyoruz ama Allah'ı memnun edemiyoruz. Rabbimizi darıltıyoruz. Yarın mahşere vardığımızda da ya Rabbi ne olur affet beni. Hani bir çocuk hata eder, dayak yiyecek hale gelir ya, tamam tamam bir daha yapmayacağım der, yalvarır yakarır ya, o hale geliyoruz. Yarın mahşere vardığımızda eman ya Rabbi ne olur atma beni cehenneme. Ama ne diyecek Rabbimiz? Ey kulum, ben seni zaten ayetlerle, hadislerle, peygamberlerle, alimlerle, hocalarla uyardım. Bak bunları yaparsan cehenneme gideceksin, bunları yaparsan cennete gideceksin diye uyardım. Sen bilmene rağmen dünya ve dünyanın güzelliklerini tercih ettin. Ahiret ve ahiretin güzelliklerini ise terk ettin. Sen tabiri caizse cennete koşa koşa gitmen gerekirken cehenneme koşa koşa gitmeyi tercih ediyorsun.